Evet, bahçemizde damlama sulama sistemi kuracağız. beş buçuk dönüm arazimiz var. beş dönümü ceviz ekili. E, altı sıra ceviz ağacı sıramız var. Bu sıraya komple bu şekilde gördüğünüz kangal borumuz var. Kangal borumuz otuz ikilik on parmak diye geçiyor. dört yüz metre deliksiz aldık. on altı çapında, on altı milimetre çapında hatları döşeyeceğiz ve sırasına da damlama sulama yapacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunların tek tek uygulamalı olarak sizlere videosunu çekip atacağım inşallah. Gayet kolay. Herkes yapabilir. Biraz el becerisi istiyor. Biraz bilek istiyor. Biraz zahmetli ama sonuç itibariyle gayet kolay bir işlem. Diğer işlemleri de yaptıktan sonra tekrar video çekeceğim. Malzemeler otuz ikili kangal borusu aldık ana hat için. Sonrasında deliksiz on altı milim dört yüz metre boru aldık. Bu dört yüz metre boruların ağaç diplerine yirmi beş santim delikli olan e, hazır sulama sistemi yapacağız. Parça keseceğiz. Burada musluklar, işte bağlantılar, filtremiz, tapalar, contalar, e, şu yine e, otuz ikilik borunun hemen son kısmına kör tapa şeklinde ara bağlantı vanaları, hepsini aldık. Şimdi çalışmaya başlıyoruz. Şekillendikçe sizlerle paylaşacağız. Bahçemiz şu şekilde. altı sıra yedi sıra fidanımız var. Hadi başlayalım. Yani şu şekilde kör tapa koyacağız borumuzun bir tarafına. Bunu nasıl yapılacağını göstereceğim. Şöyle üç parçadan oluşuyor. Bu şekilde borumuza geçiriyoruz. Bu da plastiğimizin içerisine geçiyor. Bu zaten bunun içerisine direkt oturuyor. Daha sonra bunu borumuzun içerisine yerleştirdikten sonra gayet kolay. Herkes yapabilir. İçinde bunun bir plastiği daha varmış. Şöyle sıkıştıralım.
Evet, kör tapamız bu şekilde tamam olmuş oldu. Kangal borumuzu şimdi döşeyeceğiz. Döşemeden önce son kısmına bunu takmış oldum. Şimdi en baş kısmına da, yani çeşmeye bağlantı yapacağımız yere de filtremizi takacağız. Onu önce boruyu çekelim, ondan sonra onu göstereceğim. Fidanımızın hemen dibinden bir parça bırakacağız. Fidanımızdan şöyle aşağı yukarı bir yirmi beş santim öncesinde yapacağız ki etrafını çevirsin diye. Şuradan kesip T borumuzu ekliyoruz. Şimdi sulama sistemimizin baş kısmına paralel otuz ikilik kangal borumuzu, hattımızı çekiyoruz şimdi.
Kılavuz çizgimiz var. Bakın şurada bir kılavuz çizgisi var. Zaten şöyle sivri bir uçlu bir şeydir. Bu kılavuz çizgimizin ortasına bastırarak şu şekilde içerisinde parça kalmamasına da dikkat edin. Bunun içerisinde kalırsa bu sefer tıkanmalara sebep olabilir. Evet, bu şekilde açtıktan sonra şöyle bir contamız var. Contamızı geçiriyoruz. Gayet kolay bir şekilde geçti. Musluğumuzu takarken kıvrık kısmı damlama suya girecek. Şöyle ucu birazcık daha farklı olan bu da kangal boruya girecek. Evet. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bağlantımız tamamdır. Ana hattan suyumuzu verdiğimiz zaman sulama sistemimizi bu şekilde tek tek bütün kangal borulara bağlantılarımızı, çeşmelerimizi yapacağız. Dilediğimiz zaman buradan kapatabileceğiz. Bu hattın suyu sulaması yapıldığı zaman buradan kapatıp açabileceğiz. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi sıra sıra tek tek hepsini yapacağım. Bu şekilde çeşmeden ana hat üzerinden cevizlerimizin diplerine şu şekilde sabit deliksiz borudan damlamalı boruya bağlantı yaptık. Gördüğünüz gibi gayet güzel sistemimiz çalışıyor. Şöyle hattımızı genel olarak göstereyim. Yine burası da aynı şekilde aynı hattımız devam ediyor.
Kangal borumuz burada bitiyor. Şöyle fazlalığımız var. Ben daha sonra onu keseceğim. Şöyle size göstermek için hızlı bir şekilde video çekmek istedim. Burada filtremiz var. Filtremizden bağlantımızı yaptık. Kangal borunun son kısmında tıpa gibi aynı şekilde bağlantı sistemi, aynı mantık. Buradan e, incelttik, küçülttük. Normal e, çeşme borusuyla ana hattımıza, çeşmemize bağladık. Bu şekilde sistemimiz şu anda gayet muntazam damlama sulama sistemi. Yine bir sırayı isterseniz birlikte yine inelim. Şöyle çekelim. Damlama boru. Aslında bu boğazlara ikişer tane e, damlama e, aparatlarından koysak yeterliydi. Ama biz ileriye dönük boğaz şeklinde, yani e, çember şeklinde yapmaya karar verdik. Ve o şekilde sistemimizi oluşturduk. Bakın, kırılan yerleri de şöyle elinize basıp düzeltebilirsiniz. Bilenler e, yazarsa çok memnun olurum. Şimdi her ağacımızın altında yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yirmi beş santimde bir e, damlama aparatı taktık. Hortumu taktık. Yani bu dakikada kaç litre veriyor? Çünkü gerçi sistemde hepsi aynı anda sulanmayabilir ama yani kaç dakika açık tutmamız gerekiyor? Açıkçası ben de tam bilmiyorum. Deneme yanılma yoluyla öğreneceğiz bunları. Ben de edindiğim bilgileri, deneyimleri sizlerle paylaşıyorum. Bu konuda e, bilgisi olanlar e, yorumlar kısmına bırakırsa e, bilgilerini çok memnun olurum. Yani deneyimlerini bizimle paylaşırlarsa güzel olur. Dostlar, e, bilgiler paylaştıkça güzelleşiyor biliyorsunuz. Biz de YouTube ailesi olarak izlediğimiz videolardan çoğu şey öğreniyoruz. Ben de bu öğrendiklerimi e, uygulayarak yaşadıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Diğer dostlarımız, diğer videoları paylaşan arkadaşlarımız da aynı şekilde deneyimlerini, yaşadıklarını sizlerle paylaşıyorlar. Tarlamızın, bahçemizin alt tarafına geldik. En son sıradayız. Son kısımda şöyle bir vana bıraktık yine. Hem hortumlarımızın içerisini temizlemek için bir e, videoda izlemiştim. Hem de tarlanın alt tarafında bir suya ihtiyacınız olduğu zaman buradan da hemen açıp gerekirse su işleminizi, ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Ama en önemlisi biz bunu E, hortumlarımızın içerisinde zamanla birikecek taş, toprak, toz gibi şeylerin atılması için bu e, vanaları yaptık son kısımlara. Evet. Bahçemizin alt sırasındayız. Şöyle alt sıradan tekrar yukarıya doğru küçük bir video çekerek sonlandırma. Damlama sulama testi yapıyoruz şimdi. Her ağacımızın kök dibine şöyle yirmi beş santimde bir e, otomatik kendi delikli e, sulama hortumu bağladık. Şöyle T bağlantıyla suyumuzu verdik. Şimdi test yapıyoruz. Bakalım. Şimdi bu bir hattı tamamladık. Hattımızda şimdi suyun nasıl aktığını hep beraber görüyoruz. Evet, her ağacın boğumuna şöyle aşağı yukarı bir metre yirmi beş santim. Aslında bu bir buçuk iki metrede olabilir. Şu an ağaçlarımız küçük diye biz bu şekilde yapmaya karar verdik. Gördüğünüz gibi damlama sularımız, sulamalarımız gayet güzel şekilde çalışıyor. Her ağacın altında şu anda sularımız evet akıyor. Şurada da bir örneğimiz var. Gayet güzel bir şekilde sistemimizi aktif etmiş. Ceviz fidanımızın önündeyiz. En son damlama hortumunun sonuna şöyle bir çeşme ilave ettik. Hani çeşmemizin en sonunda hem elimizi yıkayabiliriz, hem aşağıya sebze meyve falan koyduğunuz zaman buradan bağlantı alabilirsiniz. Bu şekilde hem de hortumun içerisine zamanla toz, toprak vesaire falan dolduğu zaman bu şekilde açarak buradan tahliye yapabiliriz. Evet arkadaşlar, dostlar, damlama sistemimiz gayet başarılı bir şekilde şu anda yirmi ikinci ağacımızın hemen sonundayız. Size sistemimizin gayet başarılı bir şekilde çalıştığını göstermiş oldum.